Tamam Rustler, gemiyle bağlantı kur.
Ona çalışıyorum. Telsiz iptal. Radar yok. Burada ne varsa bitik. Ne yapacağım anlat bana.
Tamam, önce telsiz şeyi gir. UAF-2 akım anahtarı, onu dene.
Burada 100 tane akım anahtarı var. Sence hangisi?
Bilemiyorum, o babanın işiydi.
Bir yolunu bulurum. Mev iki düşman alçakta 5 yönünde. Ne yapacağız?
Tamam dinle. Sen sakin ol. Kim olduğumuzu bilselerdi çoktan ölmüştük.
Evet. İşte geliyorlar. Planın ne?
Sadece maskeni tak. Unutma, biz aynı takımdayız. El salla ve gülümse. El salla ve gülümse.
O işaret neydi? Ne dedi bize?
Ne dediği hakkında hiçbir fikrim yok.
Peki bu neydi? Bir fikrin var mı?
Hayır, bunu da ilk defa gördüm. Lanet olsun. Kanat pilotu atış mesafesine giriyor. Tamam, beni dinle. İşaretimle başının üstündeki halkalara asıl. O fırlatma kolu.
Mev, bunları atlatabilir miyiz?
O bir silah. Bir füzeyi atlatamayız.
O zaman it dalaş.
Bir F-14 son teknoloji avcılara karşı.
İş uçakta değil, pilottadır. Ben olmasam peşlerine düşerdim.
Ama sen buradasın.
Hadi ama Mev. Düşünme. Sadece yap.
Havada bir füze görürsen haber ver.
Füze geliyor, füze geliyor.
Sıkı tutun.
Evet Mev, birinci çinko, birinci çinko. Bir tane daha geliyor.
Luther, fişekler hemen at hemen. İtiş gücünü yarıya bölüyorum. Arkasına geçiyorum. Kilitle beni, kilitle.
Kucağında Mev, kucağında.
Peki atıyorum.
Bu nedir ya?
Lanet olsun, o şey de neydi?
Sıkı tutun. Çok alçalacağız. Arazi yapısı hedef sistemini şaşırtacak.
İşte geliyor.
Ah! Konuş benimle Luster, o nerede?
Hala kuyruğumuzda. İsabet aldık, isabet.
Aa, lanet olsun!
Hadi Mev, o pilot şeylerinden yap.
Sıkı tutun.
Vay be!
Kilitlendim, şansımı deniyorum.
Vay senin.
Füzeler bitti. Silahlara geçiyorum. Hadi Mav, hadi.
Halledersin be.
Dur, daha bitmedi. Son bir şans.
Bilirsin.
Hadi Maverick. Kavabanga.
Evet, ikinci Çiko.